Boom YouTube. Selamlar, merhabalar, nasılsınız? Umarım çok çok iyisinizdir. Ya ben şimdi Gragas aldım, bana yine kızmayın da abi. 2 gün ardı ardına Fiora attım, 2 gün ardı ardına Gragas atmış gibi bir şey olacağım. Bir Gragas attım, 2 Fiora yapıştırdım, bir de bir tur daha Gragas. Bakalım güzel video çıkarsa diyeceksiniz ki abi farklı hero at, abi farklı hero at. Atacağım da. Ya aslında elimde bir Canon maçı var ama yine scrim maçları arkadaşlar başka takımlarla. Turnuva maçı aslında, o scrim değil, direkt turnuva maçı. Ama konuşmuyorum. Ben konuşmadığım zaman siz sıkılıyorsunuz. Ben onun farkındayım. Ben konuşmadığım zaman siz yorumlarda yoksunuz abi. Ben çünkü sizinle konuşuyorum. Yorumlarda bana cevap veriyorsunuz. Takılıyorsunuz, ediyorsunuz falan. Ama dünkü yorumlara baktım abi. 100 tane yorum almışız. Nerede o 200 yorumlar abi? Nerede o hani reis sen kimle konuşuyorsun diyenler? Neyse bugün bol bol konuşuyoruz dersiniz ki abi biraz sus da scrim maçı at. Der misiniz öyle bir şey? Demezsiniz herhalde ya. Ne var abi karşımızda bizim? Aa, Joriki. Don't push'lar mı geldi lan yine? Don't push. Yo. Bizim push şey yapmış. Sarmış. Joriki oynuyor biri. Avrupalı. Eski oyundan arkadaşlar. O şampiyon bayağı güçlü bu arada. Kafamıza vurdu bir tür. Artık Gragas gerçekten oynamak istemiyorum. Kendime Gragas oynarken bir koşu sunmam gerekiyor. Ya çok aslında var ya. Direkt auto win falan yapabilirim bu şampiyonu spamlayıp ya. Şimdi size video atacağım diye bir ton şampiyon deniyorum. Abi şimdi bir tane video atıyorum diyorsunuz ki abi o nasıl öyle oynamak? Lan ne yapayım, her maç ıslık gibi mi oynayayım, ne istiyorsunuz? Ha. Ya oynarız da. Aynen yani. Yani. Siz biliyorsunuz. Bir şeyler yapıyoruz. Şuraya bir vartı sallayalım da normal olmasın, jungle gelir. Abi derler ki körlerin maçı. Peki abi. Şöyle ye kafana kanka şunu. W keşke bassaydım. Kanka sen şunu bir ye be. Bir ignite atsak ölür mü? Lan! Oğlum. Şuralar bizi hiç sevmiyor ha. Gragas. Gragas saldır. Saldır saldır. Lan oğlum nereye gidiyorsun? Nehre mi çağırıyor beni? Scuttle'a çağırıyor. Onun ismi Scuttle'mış ha, yeni öğrendim. Ben nehir, nehir diyorum yani açıkçası. Nehir diyorum. Bir base koyalım abi, kendimize gelelim. Olaf Future base dedi. Flash'ımız duruyor.
İyi, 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 iyi. Umarım güzel bir maç çıkar ya. Normalde 2-3 tane daha maç vardı da maçlar güzel değildi. Takım ya çok eziyor ya da yok oluyor. O yüzden bildiğiniz üzere bildiğiniz şeyler ya. Sizlere layık değil. 3 kere size dedim bu arada. Konuşmayı öğreniyorum galiba. Neyse abi. Bugün bir ton işim var ya. Gerçekten bir ton işim var. Abi diyeceksiniz ki ne işim var abi? Ne yapıyor? 5 olduk aslında şöyle. Tamam. Ye bunu kafana kankam. Şöyle bir ultiyle... Lan oğlum bana niye adım attın ya? Bottan da double score verdik ya. Abi yemin ediyorum var ya. Yanlış oynadığı için ölmedi bu arada. Yanlış oynadığı için ölmedi. Kesinlikle iyi oynamadı. Yanlış oynadı. Şöyle bir çıkalım abi. Aslında ya yapma işte ya. Yapma. Flash atmaya mı gidiyorsun adamın yanına? Manyak. Ya bazen olacakları biliyorsun ama yine de yapıyorsun ya. Abi yapıyorsun, dayanamıyorsun ya. Yemin ediyorum hayatım gibi. Neler olacağını, neler yaşanacağını biliyorum ama yapmaya devam ediyorum. Her neyse abi, bu adam ölmez herhalde burada da. Biz devam edelim konuşmaya. Ne işim var dersen taktım ya, ben bir bugün Master'a kasma gibi düşüncem var ya. Ben bir Master'a kasayım arkadaşlar, artık bugün vakti geldi. Geç kalmışız hatta. Bu turnuva maçları falan oldu. O yüzden rank kasamıyoruz arkadaşlar. Bir tane şu an takıma girdim ben. Çocuklarla birlikte hani scrim maçlarına giriyoruz, turnuva maçlarına giriyoruz. Güzel oluyor 5v5 maçlar. Ama konuşmuyorum. Abi oğlum otoban olduk ha bu arada. Gerçekten otoban olduk yani. Neyse abi hallederiz. Şimdi ben konuşmayınca sen bir şöyle gel bakayım. Şunu da ye kafana. Şunu da ye. Şunu da ye kankam. Devam ediyor. Şık. İyi. İyi abi. Şurada bir base koymamız gerekiyor. Dikkatli ol. Dikkatli olun orada. Buraya gelemez herhalde arkadaşlar. Ejder var. Buraya gelirse takımın ejderi alması gerekiyor. Ben ölsem de takım ejderi alır. Bayağı bir kâra gireriz. Yani umarım alırlar. Şöyle şunları bir alalım. Bir tane daha kule şöyle patlatalım W'müzü. Burada Gragas'ta bir şey var ya. Gerçekten bir şey var. Manası falan. Aslında itemlarımı değiştirdim. İtemlarımı koyayım mı başa? Ha, istiyor musunuz? Koyarım. Ha, koyayım abi. Niye koymuyorum ki? Şşş, ver abi. Orada fight yapıyorsunuz da benim ultim yok. Neler oldu? O düştü. Neler oluyor? Neler oluyor? Alın onu. Alın onu.
Abi Jorki 2'deki aldı. Gel buraya push. Don't push. Güzel. Şimdi şu Alistar oynar mıyız? Gelecek mi? Lan. Ne yapıyorsun oğlum? Aa, sen de mi geliyorsun? Şöyle duvara yapış bakayım. Orayı sekecek. Tamam. Flash'im var. Hop! Lan Q otomatik attım. Neyse neyse neyse. Neyse hallettik. İyi iyi iyi. Hallederiz öyle hallederiz. O Tokyo tabii ki de atabiliriz. Orada adama atması gerekmiyor mu ama? Ben haksız mıyım? Ben yanlış mı söylüyorum ama adam atması gerekmiyor mu o Q'yu? Adam atması gerekiyor. Ben bir fight içerisindeyim. <laughs> Ben bir fight içerisindeyim ama adam ne? <laughs> Ama adam ne? Ama adam atmıyor pardon. <laughs> O fight'ı unuttum lan. Ama adam atmıyor adam. Adam ne oğlum? Şampiyon adam atmıyor. Benimle alakası yok yani dediğim gibi. Şuraya da bir ward sallayalım. Biz kendimize garanti alalım. Büyük ihtimal bu maç bizde arkadaşlar. Takım yırtıldı. 3 tane skorun 3'ü de bizde. Adamları topladık bakalım. Abi Olaf daha burada nefes alamaz bu arada. Yaklaşıyorum. Güzel. Top lane de bayağı ileride. Bunu alabilir miyiz? Wukong bota gidiyor gördüğünüz üzere. Artık ölmemen gerekiyor bu arada, haberiniz olsun. Artık ölmemeniz gerekiyor. Şimdi bari sen çık. Tamam, flash attı. Biz bunu aldık. Bunu aldık. Oynarım onu ben. Sen devam et. Sen devam et. Smite'ını at. Okey. Üstüne koşmak istemiyorum. Ultiye basar. Benim ultimi bozar. Bir item daha alayım ondan sonra. Bir item daha alayım ondan sonra. Ondan sonra alıyor. Bir level fark falan işe yaramaz. Olaf deler geçer kardeşim solo lane'de. Şimdi ben böyle diyorum diye demeyin. Ben Olaf alayım. O Gragas'ı bile izliyormuş. Öyle bir şey yok arkadaşlar hani. Doğru oynanışta ikisi de birbirini ezer. Ama yani Gragas teamfight'larda çok daha etkili. Olaf'ı dediğim gibi solo lane'de değil de daha çok şöyle, şöyle, şöyle ulti atacak. Bir de ignite atarsak öyle tek yer arkadaşlar. Ama early game'i iyi geçirmek gerekiyor tabii ki de bunun için. Bunun tek yemesi için early'yi iyi geçirmek gerekiyor. Ben iyi oynadığım için değil yani. Adam Olaf'ı bilmiyor. Normalde Olaf eziyor arkadaşlar bu arada. Gerçekten tam profesyonel Gragas'ı getir, tam profesyonel Olaf'ı getir. Olaf ezer. Ya aslında dur bir saniye, çelişkiye girdim ya. Normalde ezer.
Acaba bir saniye. Düşünüyorum abi. Gragas dürtse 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 Olaf Q'ları yemese. Gragas da çekişlerini pasifiyle can doldursa. Geldi Zhonya'mız da bu arada. Ne olur lan? Ne olur? Harbi ne olur? Allah Allah. Şu an bir düşündüm de. Olaf alır ya. Gragas da alabilir. Sen şöyle kanka kanka help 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 Zhonya'm var. Tamam, çıkacağım ben buradan. Çıkacağım ben buradan. Üf, konuşmaya daldım ya. Konuşmaya daldım. Kanka. Tamam, Olaf düştü. Olaf düştü. Graves iyi vuruyor bu arada. Daha Draven var ya. Draven tam bir kolsuz arkadaşlar. Tam bir kolsuz. Aman Allah'ım. Botta 10 kill verilmiş. Dakika 9. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Dakika 9 10 kill. Temiz. Temiz. Biz bu maçı nasıl kazanacağız? Temiz. Kankam. Şu red'i ben alayım. Benim hakkım değil mi arkadaşlar bu red şu anda? Graves. Lütfen ya. Lütfen kanka çık. At. Abi bir kaldı. Bir kaldı. Tamam. Canıma minnet. Güzel. Güzelsin çocuk. Tamam. Ejderler hep onda yok. Aman aman aman. Ne baronu, manyak mısınız siz? Hayır hayır. Hayır. Abi Draven ölme lütfen ya. S attım ama geldi ya. Bir tur daha ölme orada. Nedense bana ölecek gibi geliyor. Önüme bakmıyorum ha. Full minimap'ten Draven'a bakıyorum. <laughs> Ya. Ya. Lan çıktı mı? Aferin lan. Aferin lan. 6. ölüş yapmadı. Ezreal sal. Nerede Ezreal? Hop. Ye bunu kankam. Güzel. İyi iyi. Oğlum bizim makine çok vuruyor ha bu arada. Gerçekten çok vuruyor. Ben buna kostüm alayım ya artık. Tamam lan. Ben bu maçı kazanırsam bu şampiyona kostüm alıyorum. Vandal Gragas'ımı alayım. Şunu şöyle bir keselim. Dur bir saniye. Bir saniye arkadaşlar. Şöyle ulti duvar yapışayım bir. Güzel de attım aslında fight'ı. Abi o kaybettik abi. Şunu ben bir alayım. Manam yok. Sur verme, manam yok.
Ya bunu. Amına koyayım. Ya bunu da. Ya bu. Hadi. Ya bunu da. <laughs> Lan daha ne yapayım? Lan daha ne yapayım? Ne yapayım? Lan daha ne yapayım? Ben o sahneyi şu anda geriye başı sarabilir miyiz? Orada konuşamadım. Bir başı sarabilir miyiz o sahneyi? Gerçekten bir başı sarabilir miyiz? Şu an sarıyorum ya. Ben sarıyorum babacığım. O sahneyi baştan sona kadar izleyelim. Ya da videonun başına mı koysak? Ne yapsak? Abi Olaf'a attığımız dodge. Jorki ile şeyi bir Q'yle yok etmemiz. Abi dur bir saniye. Takım yırtılıyor. Şu an bütün takımın hakimiyeti bende. Aynen. Oğlum Ezreal'ın farm'a bak. Bu arada maç bitmiş ya, haberiniz olsun. Kankam. Ulti atma bir daha. Ha tamam. Sen öldün bu arada. Haberin olsun. Haberin olsun. Tamam. Tamam, beni buradan kurtarmanız gerekiyor. Kurtarmanız gerekiyor. Tamam, pasif geldi. Çık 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 çık. Çık, Jorki'yi alın şuradan. Kanka orayı kazanın lan. Jorki nerede? Jorki nerede? Tamam al, evet devam. Devam Baron sonra. Devam Baron sonra. Tamam çok iyi hadi. Hadi hadi. Kanka yemin ediyorum o da benim hakkım, haberiniz olsun. Graves sal onu bana. Hyper Gragas oynuyorum. Hakkım abi. Şu an hakkım olduğunu düşünüyorum açıkçası. Güzel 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 güzel. Sattı bu da. Dayı gel. Gel gel gel. Gel gel. Maç nasıl döndü gördünüz mü arkadaşlar? Tek fight'te 4 kişi keserseniz maç tabii ki de döner. Tabii ki de döner. Asla ego yapmıyorum ama gerçekten 4 kişi kestim. Ve gerçekten güzel plays yaparak kestim. Şunu da bir alalım kanka. Alalım. Dinlemem ben. Dinlemem. Dinlemem. Alın öyle tek kesin kanka o elemanda. Ulti atarım. Bak yemin ediyorum ulti atarım. Şu adamı alma ihtimalim var mı? Tamam zorlamayacağız. Kaçma skillini attı. Buraya gelirse diye burada bekliyorum şu anda. Manyak. Lan manyak. İnsan ismini niye öyle koyar ya? Mide biriniz cover alın kanka. Jorki geldi. Ne oldu? Aa, Hilmi düştü mü? Kankam burada ölmeyese. Ölme ihtimalim var mı burada?
Şu Blue'yu alıp bir gelsen Ezreal'ı buraya. Hadi be Ezreal. Dur. Hayır, hayır, tamam. Tamam. Atabilirim adamları size. Buraya yaklaşın. Şunu alın kanka. Yok yok, bir saniye, bir saniye. Kötü oynadık, kötü oynadık. Cannon, Cannon, Cannon. Alistar'a multi attık. Kanka bari bunu alalım. Bunu alalım bari. Tamam. W patlattım ona. Zhonya'm var. Gerek bile kalmadı. Gerek bile kalmadı. Al, al bunu da. Oğlum damage'e bak. Bu ne lan? Lan bu ne? Geliyorum. Hop. Bu ne oğlum? Hadi Ezreal'ı base attırma. Ezreal'ı base attırma. Base attırma, adam 15k. Jorki. Jorki. Şeyim var. Zhonya'm var. Devam kule. Kule. Devam. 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 Kuleye kardeşim. Kuleye kardeşim. W patlatalım şöyle kuleye. Devam. Devam. Hop şöyle bir Zhonya. Easy peasy. Easy peasy. Beyler beyler. Beyler bayanlar. Ya aldım puana bak. Allah'ım ya Rabbim ya. Sıfır ne oğlum? Kaç üzerinden sıfır? MVP almışız. İyi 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 iyi. Oğlum ne yok ettik belli değil lan. Draven'a bak. Oyun kazanıyor bu arada. Karşı ADC oyun kaybediyor. Adalet işte sadece sarayların ismidir arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, yeni videolarla görüşmek üzere. Videoyu bu arada beğenip like atmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Selamlıyorum. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.